Beklemediğimiz bir skor oldu. Aslında yani 3 haftadır hem oyun anlamında hem skor anlamında iyi bir performans ortaya koymuştuk. Bugün tabii ister istemez hava şartları tabii ki soğuktu ama iki takım da bu aynı anlamda söylemiyorum. Oyun aslında dengeli gitti. İlk yarı özellikle topa sahip olduğumuz bölümlerde belki az pas hatası yapsak bizim için daha verimli geçebilirdi. Üretmekte biz de rakip de zorlandı. İkinci yarının başına istediğimiz gibi başlayamadık. Daha sonra dengelediğimiz an bizim için aslında bir artıydı. Ama çok üretemediğin zaman tabii ki gol atma şansın da az oluyor. Devreden sonra zaten oyuncularımızda da yani bizim için bizim lehimize iyi giden bir maçtı ki karşımızda da baskılı bir oyun oynayan Erzurumspor'da yoktu. Biz tabii biraz daha coşkumuzu, enerjimizi arttırmamız gerekiyor kazanmamız için. Yaptığımız bireysel hatadan da kalemizde golü gördük. Bu anlamda üzgünüz. Son bölümde golden sonra aslında oyunu çevirme anlamında fırsatlar yakalasak da değerlendiremedik. Üzgünüz. Tabii ki ilk yarıyı 32 puanla tamamladık. Şimdi tabii yepyeni bir ikinci yarı başlayacak bizim adımıza ve hem güçlü oyun hem güçlü skorlar alıp hedefimiz olan Süper Lig'e çıkmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Şuradan da söylemek istiyorum. Yani Çorum FK olarak sezon sonu Süper Lig'de olacağız. Bunu söylüyorum. Tabii deplasmanlarda başarımızı da arttırmamız gerekiyor. İç saha başarımızı deplasmana da yansıtmamız gerekiyor. Bununla ilgili arayı çok iyi değerlendirip iyi bir başlangıç yapmayı planlıyoruz. Erzurumspor'a da bundan sonra başarılar dileriz.